Erkekler Açık Alan Hokey Süper Ligi müsabakalarına Osmaniye ev sahipliği yapıyor. Birinci etap karşılaşmalarında iki grupta toplam on iki takım mücadele ediyor. Gruplarını ilk üç sırada bitiren takımlar Kırklareli'nde düzenlenecek playoff etabına katılma hakkı elde edecek. Türkiye Hokey Federasyonu Başkan Vekili Bayram Yüksel, organizasyonla ilgili değerlendirmede bulundu.
Şu anda burada e, playoff, playout ve playoff'a çıkacak takımlar belli olacak. E, on iki takımlı erkekler ve kızlar ayrı ayrı. E, burada derece yapanlar Kırklareli'ne playoff oynayacaklar. altı takım. E, altı takım da burada playout oynayacak. Yani düşme mücadelesi verecek. E, bir daha e, Mayıs ayında sekiz on iki Mayıs arasında. E, müsabakalara gayet iyi geçiyor. İşte bugün buradayız. Biz de Osmaniye'ye geldik.
Osmaniye Alfa Spor Antrenörü Bekir Topaloğlu ise hedeflerinin grup müsabakalarını ilk üçte bitirmek olduğunu söyledi.
Ee, Süper Lig'de biz de mücadele ediyoruz. B grubundayız. Ee, iki maçımızı oynadık. Bundan sonra üç maçımız daha var. Hedef ilk önce playoff'a girmek. Playoff'ta da e, ilk üçte tamamlayabilmek için mücadele edeceğiz.